Öncelikle arkadaşlar bu deneme hala devam etmekte olduğu için lütfen yorumlarda cevapları tartışmayalım. Bu gerçekten benim kanalım için çok önemli bir durum arkadaşlar. Yazarsanız da sileceğim, haberiniz olsun. Gelelim denemenin ayarına, kalitesine. Şimdi arkadaşlar benim bu arada gördüğüm gerçekten en kaliteli denemelerden bir tanesiydi bu acil. Normalde hani 3, 4, 5, 3D bunlar güzel yayınlar. Bunlara hiçbir lafımız yok ama ufak tefek sıkıntıları oluyordu ki zaten kanalımda bunların yorumunu yapmıştım daha öncelerinde. Ancak arkadaşlar acilde ben neredeyse hiç böyle bir hata görmedim. Sadece matematik sorularının bazıları anlaşılmazdı. O da çok fazla değildi. Hani hepsi anlaşılmazdı diyemem. Birkaç tane vardı da diyemem. Bence çok az vardı. Hani bir ya da iki tane vardı. Onun dışında güzeldi arkadaşlar. Zaten acil yayınları matematiğiyle ön planda olan bir yayın olduğu için matematik konusunda sorun yoktu bence. Güzel hazırlamışlar. Şöyle devam edelim. Türkçe zordu bu arada. Hani ben mesela internette yorumları okuduğum zaman, internette değil pardon, YouTube'da yorumları okuduğum zaman işte deneme çok kolaydı, aşırı kolaydı, hı hı falan yorumlar vardı ama hiç öyle değildi bu arada. Tamam çok zor değildi ama bence orta seviye bir denemeydi ve güzeldi. Hani ÖSYM böyle sorar mı? Sorar arkadaşlar. Dil bilgisi sayısı ilk defa tutturulmuştu bu arada bir denemede. Arkadaşlar ÖSYM 7 tane dil bilgisi sorusu soruyor TYT'de. Bu sayı genelde yayınlarda tutturulmuyor bir türlü. Ya 8 ya 9, hatta 11-12 bile gördüm ben dil bilgisi. Genelde tutturamıyorlar ama bu acil bu sefer tutturmuş bu şeyi, dil bilgisi sayısını. Güzel hazırlamışlar Türkçe kısmını. Türkçe bir miktar zordu bu arada, haberiniz olsun. Çelişkili sorular vardı bence. Sosyal normal bir sosyaldi. Çok çelişkili sorular yoktu yani. Felsefe belki birazcık zorlamış olabilir. Onun dışında fen kısmında fizikte mesela optik sorusu yoktu. Bu benim dikkatimi çekti. Bence optik sorusu kesinlikle bir tane olmalı denemelerde ama hani TYT'de de fix bir tane çıkıyor da diyemiyoruz. Hani bir sene iki tane çıkıyor, bir sene hiç çıkmıyor. Öyle de diyemiyoruz ama genelde optik bilip bilmediğimizi bir ölçse güzel olurdu. Ama bu hani çok aşırı büyük bir sorun değil zaten. Fizik kısmı böyleydi. Bu arada güzel hazırlanmıştı. Biyolojisi olsun, kimyası olsun. Kimyasında da mesela çok aşırı zorlama, kasıntı sorulara kaçılmamıştı. Bu da ÖSYM'ye yakın bir tutum. Fizikte biraz sorular kısaydı ama bilmiyorum yani bu dezavantaj mı? Fizik kısmı dışında çok iyiydi, mükemmeldi bence fen. Ama fiziği dahil edecek olursak mükemmel olmasa da güzeldi diyeyim. Onun dışında geometri kısmından bahsedeyim arkadaşlar. Geometri kısmında anlaşılması güç sorular vardı. Birazcık seçici sorular vardı bence. Zaten acil yayınları geometrisiyle meşhur bir yayın. Matematiğiyle, geometrisiyle. Onun için hakkını vermişler kendi isimlerinin.
Onun dışında bu yayınla ilgili bu denemeyle ilgili benim spesifik olarak söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel hazırlamışlar bu kapağını da. <laughs> Kapağı da güzeldi. Başlamadan bir 10-15 dakika önce orada olduğumuz için ben böyle kapağı bir inceledim. Hayallere daldırdı beni yani. Güzeldi bence. Eğer sizin de ekstra ekleyeceğiniz bir yorum varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.